Mutlu akşamlar sayın seyirciler. Haftanın ikinci işlem gününde yarından itibaren Noel tatiline girmeye hazırlanan uluslararası piyasalarda tüm dikkatler gün boyunca beklenen Amerika Birleşik Devletleri verilerinin üzerindeydi. Amerikan tarafında Kasım ayında dayanıklı mal siparişleri %0,7 azaldı. Üçüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla ise %5 olarak açıklandı. Böylece dünyanın en büyük ekonomisi son 11 yılın en güçlü büyümesini kaydetti. Amerikan tarafında büyüme verilerinin açıklanmasının ardından dolar 5 yılın zirvesine yükseldi. Amerikan hisseleri ise rekor seviyede artış gösterdi. Petrol fiyatları da son 3 günde ikinci kez yükseldi. Ve Avrupa cephesinde de hisseler yükselişteydi. Bugün İngiltere'den önemli bir veri geldi, büyüme rakamları. Buna göre İngiltere'nin 3. çeyrekte gayri safi yurt içi hasılası %0,7, yıllık bazdaysa %2,6 olarak açıklandı. Ve yurt içi piyasalarsa bugün nispeten sakin bir seyir izledi diyebiliriz. Dünya Bankası'nın Türkiye ile ilgili açıklamaları ön plana çıktı. Banka Türkiye'nin 2014 3. çeyrek büyüme tahminini %3,1'e indirdi. Yarınsa yurt içi piyasaların gözü kulağı Merkez Bankası'nda olacak. Banka yılın son para politikası toplantısını gerçekleştirecek. Ve paranın da sıcak notlarına göz atalım. Borsa cephesiyle başlayalım. Borsa İstanbul ilk seansı 595 puanlık düşüşte 84.547 puandan kapatmıştı. İkinci seansta ise %0,7 azalışla 84.543 puandan işlem gördü. Peki hangi seviyeden kapandı? Hemen panomuzdan okuyalım. 84.488 puandan kapanmış durumda BIST 100 endeksi %0,77 ekside. Peki döviz cephesi tüm bu anlattıklarımızın ışığında nasıl şekillendi? Rakamlar bize neyi gösterecek? Hemen dolarla başlayalım. 2.32.08'lerde dolar %0,26 artıda. Avro ise 2.83.18'de yine artıda ancak çok sınırlı %0,01. Avro dolar paritesi ise düşüşte 1.21.85 seviyesinde %0,36'lık kayıp söz konusu. Peki altın cephesinde son durum nedir? Altının onsuyla başlayalım, hemen panomuzdan okuyalım. 1178 dolarda altının onsu %0,21'lik artış söz konusu. Gram altın 87 lira ancak %1'e yakın kayıp var. Çeyrek altın 143 liraya gerilemiş durumda. Yine kayıp oranı %1'e yaklaşmış durumda ve Cumhuriyet altını da 591 liraya geriledi. %1'in üzerinde kayıp var. Şimdi ayrıntıları alacağız. Telefon hattımızda bulunan yatırım danışmanı ekonomist Halil Reçber'den. Sayın Reçber, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, yayınlar Bahar Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Evet, bugün aslında Noel tatilinden önce Amerika Birleşik Devletleri'nde tüm veriler açıklandı diyebiliriz. Nasıl geldi bu veriler? Aslında iyiye gidiyordu uzun zamandır. Peki bu veriler iyiye gittiğinin de aslında daha da iyiye gideceğinin bir göstergesi diyebilir miyiz? Ne dersiniz?
Evet, ifade ettiğiniz gibi aslında önemli veriler ve belki de 2014'ün ikinci yarısıyla birlikte, yani 6. aydan itibaren Amerika'da gerçekten çok güçlü verilerin geldiği bir dönemi yaşıyoruz. Özellikle beklentilerin de üzerinde gelen bu veriler bu noktada belki de 2008'de dünyaya krizi ihraç etmiş olan Amerika'nın dünyada krizden çıkıp adeta normalleşmeye dönen tabii ki manşette gördüğümüz bir iyileşme sürecini bize gösteriyor. Sonuç itibariyle dolara olan talebin devam ettiğini görüyoruz. Hatta bu noktada biraz da Avrupa tarafındaki sıkıntılı sürecin Euro dolar paritesinin de ciddi anlamda aşağı gelmesine neden olduğunu görüyoruz. Yani son 2 yılın en düşük seviyesine geldiğini görüyoruz. Adeta Amerika'dan gelen veriler beklentilerin üzerinde iyi gelmesi bu noktada Amerika'yı açık ara olumlu yönde etkilediğini söyleyebiliriz. Hatta Amerikan hisse senetleri tarafına baktığımızda belki de bu yıl özellikle ikinci yarıdan itibaren biraz önce de bahsetmeye çalıştığımız gibi olumlu verilerin etkisiyle birçok hisse senedi endeksi Dow Jones, S&P, Nasdaq hariç olmak üzere sürekli rekorların kırıldığı bir yıl olarak ikinci yarıda gördüğümüzü not olarak söyleyebiliriz.
Evet, şimdi yurt içi aslında nispeten sakin dedik ancak yarından itibaren yurt dışı kapalı olacak ancak bizim işlemlerimiz devam edecek. Peki bu süre zarfında ne olacak? Dışarıdaki kırılganlıklara karşı daha azaldığını söyleyebiliriz uzun zamandır özellikle bu böyle yurt içi piyasalar açısından, ancak şimdi ne olacak? Bu Noel tatili dolayısıyla tamamen içe dönmüş bir piyasadan mı bahsedebiliriz, ne dersiniz?
Tabii ki geçmiş yıllardaki benzer dar hacimli, belki daha yatay seyreden bir piyasa seyri görebiliriz bu noktada. Ama en azından doların şu anki seyrine baktığımızda biraz önce de bahsetmeye çalıştık. Dolar endeksi 90 seviyesini görerek şöyle söyleyebiliriz, son 4,5 hatta 5 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Yani dünyada dolara olan talebin ciddi anlamda arttığı bir dönem görüyoruz. Bu noktada yarın bu devam edecek mi? Bir yerde bunu görmüş olacağız ama genelde Noel tatili öncesinde daha çok durgun bir sürecin olduğunu görüyoruz. Hatta zaman zaman olumlu olumsuz ayrışmalar da olduğunu görüyoruz ama gördüğümüz kadarıyla şu an için bizde çok da negatif veya çok da pozitif esebilecek bir hava olmayacağını, daha sakin seyreden bir belki 2-3 günlük bir piyasa fiyatlaması görebiliriz bu noktada.
Peki yarınki para politikası kurulu toplantısı bu sakinliğin seyrini bozabilecek nitelikte mi, nasıl bir sonuç çıkacak sizce?
Evet. Tabii ki bu bizim için önemli ama tabii burada sürpriz bir kararın çıkmayacağını söyleyebiliriz. Çünkü en azından sürpriz derken bir faiz indirimi veya bir faiz arttırımı çıkmayacağını söyleyebiliriz. Çünkü sonuç itibariyle Merkez Bankası'nın enflasyon hedeflemesi çerçevesinde ve son enflasyon ve çok doğal olarak da politika faizi karşılaştırması yaptığımızda enflasyonun şu anki politika faizinin üzerinde olduğunu düşünecek olursak burada hala Türkiye negatif faiz verdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın herhangi bir faiz arttırımı veya faiz indirimi yapmayacağını, hatta <clears throat> 2015'in ilk 3 ayında düşük enflasyon beklentisinin etkisiyle olumlu bir takım belki mesajlar vermeye çalışacaktır ama döviz hareketi, döviz kurundaki yükseliş, tabii ki petrol fiyatları burada olumlu yansıyacaktır ama daha önce de bahsetmiş olduğum gibi dövizin hareketi eğer devam edecek olursa burada enflasyon çerçevesinde Merkez Bankası'nın belki biraz daha iyimserliği bu noktada tekrar dikkat çekebileceğini söyleyebiliriz.
Evet, peki petrol fiyatlarına değinmişken son olarak nasıl seyredecek?
Evet.
Çünkü 20 dolara dahi inse Suudi Arabistan'dan gelen açıklamalar yine de üretimi kısmayacakları yönünde.
Evet.
Amerika'nın açıktan ya da gizliden bir müdahalesi söz konusu olacak mı eğer bu denli düşüş devam ederse ki son günlerdeki birkaç günlük yükselişi saymazsak?
Tabii ki belki bu çok daha uzun vadede konuşulan bu fiyatlar sanki daha normal olabilirmiş gibi gözüküyor ama tabii ki son 10 yıla baktığımızda petrol fiyatlarının ortalaması neredeyse 85 dolarlara denk geliyor. Çünkü 146 doları da gördüğünü biliyoruz. 36 doları da gördüğünü kriz sonrasında görüyoruz ama 2004-2005 öncesi fiyatlara baktığımızda 25 dolar, 20 dolarların seyrettiği bir yıllarca süren bir süreç görülmüştü. Ama 2008 kriz öncesindeki tabloya baktığımızda daha çok 55 dolar, 85 dolar gibi bir bant hareketi olduğunu görüyoruz. Şu an için dünyanın da büyümeye ihtiyacı olduğu bir dönemde bu bant aralığı çok normal olacaktır. Yani 60 doların altına geldiğinde alışlar gelecektir. 75-80 dolara yaklaştığında da satışlar gelecektir. Önümüzdeki belki 2-3 yıllık süreçte biz petrol fiyatlarında aşağıda 50 dolarların altını görmeden ama yukarıda da 80 dolarların üzerini görmeden bu bant içinde seyreden belki de büyümeyi dünyada destekleyecek bir takım fiyatlamaları görmemiz mümkün gibi gözüküyor bana.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Halil Reçber, sağ olunuz değerlendirmeleriniz için. Sayın seyirciler, ekonomiden son gelişmeleri aktardık sizlere. Yarın sabah saat 10.20'de yeniden yeni gelişmelerle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.